Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda kedi mi olayım, köpek mi olayım? Hani ben tabii ki köpek olurum hani. Tamam, köpek olduk arkadaşlar. Ee, ha benim neden yüzüm yok? Sen şaka mı yapıyorsun lan? Benim yüzüm yok. Lan adamların da yüzü yok. Arkadaşlar bir oyun bug'da. Bir dondurup geleyim ben. Evet arkadaşlar, oyundaki bug'lar kalktı. Ben de köpke olarak oynamaya devam ediyorum. Harika köpek bir gün etrafta dolaşırmış falan filan. Level up mu? Lan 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 level up. Dispale dispale, bu ne bu ne? Her şey geri geldi, bu ne? Neyse bari noob'ları dövelim. La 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 la. Ya şuna bak arkadaş, kafa atıyorum. Kafa atma oyunu yapmışlar, bu ne ya? Lan gel. D N A'ların ve kemiklerin full olması gerekiyor sanırsam. Heh, sen de geber. Elmas ne işe yarıyor? Döverim böyle. Anya. Evrim geçiriyorum. Ne oldum? Ayı oldum. Ya ama arkadaşlar bana sormadılar ki ayı olacak mısın diye. Yani şöyle olsaydı ayı mı olacaksın köpek olarak devam ki mi diye yani. Sormadılar, çıldıracağım. Neyse, geber sen de, senden nefret ediyorum. Kötü noob. Tamam, kötü noob. Kötü noob. Taşa mı vurdum ben az önce? Neyse, anlamadım. Ha, yüz kemik. Geber. Ee, neyse arkadaşlar. Genelde misafirler var. Birazcık sesli olacak farkındayım ama bir beş dakika dayanırsınız herhalde. Hop, sen şöyle bir gebert. yirmi tane oldu. Oradaki özel güç müdür nedir artık alabilirim. Bunun Amerikan bayrağı var. Hayır, oraya Türk bayrağı lazım. Eğer bak oraya Türk bayrağı getirmezlerse bu oyunu yok ederim. Çökertirim bu oyunu lan. Yere düştü keriz. Yere mi düştün lan? Yere mi düştün lan? Yay. Yere mi düşüyorsun lan? Yere düşme lan. Biz burada yere düşenleri sevmeyiz kardeş. Bakayım boss diyor. La ama ayıp ayıp. Sen git sonraki bölgelerde kastana. Bunlar da benim olsun. Geber. Ya bana yok mu? Pislik. Aa, benim olsun. Lütfen benim olsun ya. Yes. La dövme artık şunları. Benim olsun. Çıldıracağım arkadaşlar ya. Neyse ben de bunları döverim. Bana ne? Bu ne lan? Do what the join the... Tamam yok istemiyorum, vazgeç. Hani biri benim oyunuma falan katılacak. Yok, yarışmaya mı katılacağım? O ikisinden biri. <laughs> İyi, altmış yedi tane olmuş, iyi be. Hemen gidelim bir tane açalım yirmi liraya. üç tane değil, ben bir tane açacağım abi. on tane açarsak en güçlüsünden geliyormuş. Ben pek açma meraklısı değilim. Ee, en kötüsü çıktı common.
Bir şey gibi. Buradan mı takıyoruz? Nereden takıyoruz? Oğlum aldım o kadar. Ee, ee, nereden takıyoruz? Çanta var burada. Çanta var. Yes. Eup. Geldi. Peki bu ne işe yarıyor şimdi? Anne bu... Bak ben buraya tıklıyorum ya şimdi. Şimdi ne oluyor? Ana otuz altı vuruyorum lan. Tamam birazcık olsun geliştik. Böyle tıklaya tıklaya giderim ben de. Bu arada arkadaşlar e, mobilde oynadığım için bunu yapmak şu an çok fena zor. Bilgisayarda oynasam böyle tak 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 tıklarım hemen, hiçbir şey olmaz. Hani mobilde oynadığım için zor bayağı. Şimdi geberin. Şöyle bir hafif. Birazcık geberir misiniz beyefendi? Teşekkür ederim. Birazcık geberir misiniz beyefendi? Gene teşekkür ederim. Birazcık geberir misiniz beyefendi? Tamam sağ olun. Ya ama yuh be. Git başka yerde kas hayvan. Aa, benim oldu benim oldu benim. Ya gidin be. Çıldıracağım bak size vururum he. Sanki bir şey yapabilecekmiş gibi söyledim ama olsun. Ya bu ne oğlum? Kof, kafa atma oyunu mu ya? Ya şaka maka kafa atma oyunu yapmışlar. Zaten şunları tek atıyoruz ya. Hiç tıklamaya uğraşmayacağım. Hani başka bölgelere gittiler sanırsam. Oh, yürüyün gidin be, kurtuldum. Allah Allah Allah, şamar şamar şamar. Hayır ben şamarlayacağım onu. Ya yürü git bir kere de ben şamarlayayım ya. Hayır onu da ben şamarlayayım. Arkadaşlar yes. Evrim zamanı. Evrim geçirdim ve bu ne ya? Üç kafalı harika köpek oldum. Ya arkadaşlar harika köpek falan kalmadı. Rezil oldum şurada ya. Köpek oldum. Üç başlı köpek kanlı ismini değiştirdim. Ne yapayım? Rezil oldum şurada. Şunun nesine harika köpek dersiniz. Bu ne ya? Neyse ya sen de bir yürü git dayı ya. Ya bir kere de ben vurayım işte. Bir çekil şunu. Hepinizi şurada döveceğim. Keşke birbirimize vurabilseydik. Sinirim bozuldu. E arkadaşlar o zaman ben birazcık videoyu dondurup geleyim. Çünkü artık siniri bozmaya başladı bu iş. Evet birkaç kişi aldım. Şimdi yine buradan üç tane açacağım. E, o kadar param mı yok? Ha, Robux almış. Puh. Bir tane açarım ben de, bana ne? Bir, bir kere bundan zaten on tane açınca yetmiş tane veriyormuş. Evet. Hangisinden çıksın? Param bitti. Oğlum yirmi lira değil mi bu ya? iki yüz kırk liram vardı. Neyse arkadaşlar ama yüz bin milyar tane falan filan açmışım ya.
Ben nereden bileyim hangisini dedim. Ee, aşağı doğru inmek istiyorum da acı. Hepsi common, uncommon var bir de. Bunların ilk katı falan bakın. Şunlar beş katı. Ee, o zaman Specs'i güzel geldi. Şunu bir takayım. Tamam, diğeri gitti, şimdi artık bu geldi. Üç kafalı rezil köpek oldum. Gerçekten rezil köpek, evet. Ha. Yani buna harika köpek diyenim ben. Ha, şimdi artık şamarlayabilirim. Artık kimse yok ve ben de güçlendim zaten. Şamar şamar. Yay. Şimdi şunları hemen bir dövelim. Tamam mı? Bu kadar yeter yani. Dövelim hani. Ağzını yüzünü kırarım nasıl? Hepsini döveceğim. Hepsini döveceğim vallahi, beni kızdırmaya başladılar. Hazır fırsat var, döv. Bu mu boss şimdi? Tek atıyorum neredeyse. Neredeyse ama olsun. Geber be. Ana. Bu tam bu sefer katılacağım arkadaşlar. Neymiş bu? Ee, neymiş bu? Ana. Süper coins mi oldu? Ben ne oldu bunun karşında? Kemik falan mı aldı? Aa, ne ya? Galiba bir dövüş gibi bir şey yapacağız. Power üç yüz altmış. Kimse katılmadı sanırım. Bir kişi katılmış abi. Bu şimdi beni tam tahmin ettiğim gibi tek atacak abi. O kadar ezik petlerle yarışmaya girdim ki. Neyse. Yok. Hiçbir şey olmadı. Lan, ne oldu? Display falan. Nerede? Ha, geri gel, geri gel. Eee tek yedi lan. <laughs> Tek atıyorum mük. Şimdi bak daha fazla mük bir şey göstereyim mi? Sonraki arenaya asla geçemeyeceğiz. Çünkü bildiğim iki tane kod var ama unuttum. Var da demem lazım aslında. Yanlış kullanmayayım ama olsun. üç yüz altmış vuruyorum. Al bunları. Neden tam üç yüz altmış vurmuyorum abi? Ha, tam olduğunda mı üç yüz? Ne dövüyorsun lan? Ee, daha fazla çıkıyor. Ben hemen şuradan birkaç tane geberteyim. Sonra videoyu açarım zaten. Alın bunları. Ya kafa atma oyunu yapmışlar. Arkadaşlar rezil köpek. Bakın aynen. Harika harika köpek falan değil ben. Kalmadı o. Arkadaşlar tekrardan birkaç tane kazandım. Aa bakın benim gibi bir tane daha rezil köpek. Evet, rezil köpek ordusu mu kursam, ne yapsam? Bu şapkayı nasıl alacağım? Şapkayı mı döveyim abi? Ya yok, anlamadım. Neyse zaten videoyu bitireceğim. Ana full mü lan? D N A ne işe yarıyor ki acaba? Ya oğlum bir K yapmak fazla zor. Ben nasıl kemik çıkaracağım? Birer birer kemik geliyor zaten. Yürü lan. Ha boss. Yani buna da artık boss diyor musunuz? Yani bilmiyorum, iki atıyorum zaten de. Aa, daha fazla boss. Yani artık boss demeyeceğim. Daha fazla insan. Kimsin lan? Ee, şimdi... Ha bir tane daha var. Hatta şimdi acaba bu kaç vuruyormuş diye test yapacağım. Yanlışlıkla vurdum. Bunu da değil. Ee, Bu ne peki ya? Anlamadım. Şapka var, İngiliz bayrağı falan var. Lan ayıp. Benim bunlar işte, benim ya. Ayı. Hı. Ya bir sonraki bölgeye geçemedim. Neyse arkadaşlar. Bu videoda ya benim neden birkaç video şuna dilim dönmüyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ya oğlum harika köpek falan kalmadı. Cidden rezil oldum ya. Neyse. Utanırım aslında şu oyunu oynamaktan da. Bu Roblox yani dünyanın en saçma oyunları da burada olabilir. Neyse tekrar söylüyorum. Görüşürüz ve bay bay. Ee, galiba videoyu kapatamam. Neyse.